Bugün sizlerle beraber Mojo Launcher'ın daha daha net anlatılışını göstereceğim. Şimdi ilk uygulamamızı yükledikten sonra giriyoruz. Sonra arkadaşlar burada dur ben yapayım. Size böyle bir ekran açılıyor. Burada şimdi Minecraft hesabınıza girebilirsiniz. Ben bunu denedim. Çalışmıyor. Denemeyin. Yani bunu elediniz. Sonra LB account var. Bunu da boş verin. Siz girmek için abicim, siz girmek için buna tıklayın. Tamam mı? Buna tıklayın. Şimdi bakın, bu sunuculara girmenizi falan engellemiyor. Bu normal hesap açmanızı size izin veriyor. Yani bu şey değil. Böyle sunucuya girmek yasak gibi bir şey değil. Yani sunucuya girebilirsiniz bununla. Bunda bir şey yok. Burada kullanıcı adınızı girip giriş yap diyorsunuz. Sonra size böyle bir ekran açılıyor. Bu ekranda Create New Instance deyin. Tabi eğer en son sürümde oynamak. Eğer buradan Create Vanilla derseniz burada kaydet kısmına tıklayınca en son sürümü kaydetmiş olursunuz. Ama Vanilla olarak kaydedirsiniz. Install Optifine yapın. Optifine'da her sürüm var. Gördüğünüz gibi kameramı çekeyim. Bakın burada en son sürüm var. Bu sürümde mızraklar falan hepsi var. Burada diğer sürümlerimiz de var. Yani 1.7.2'ye kadar düşüyor burada sürümlerimiz. Neyse buraya geçelim. İşte buradan istediğiniz sürümü seçin. Ama bakın burada kafa herkesin karışıyor. Arkadaşlar bunların bir önemi yok. Tamam mı? Bunların bir önemi yok. Bunların hepsi aynı. Bakın. İster bunu seçin. Tamam mı? Dur. İster bunu seçin, ister bunu seçin, ister bunu. Yani size bir fark yaratmıyor. Hepsi aynı. Aynı abicim bak. Aynı. Buna tıklayayım aynısını kuracak. Buna tıklayayım aynısını kuracak. Buna tıklayayım aynısını kuracak. Ya aynı şey. Yani bir farkı yok anladığınız kadarıyla. Yani istediğinizi kafanıza göre seçebilirsiniz. Buradan seçtikten sonra mesela altta ilk tane görev devam ediyor. Tamam mı? Siz bekleyin. Sonra böyle bir tane ekran açılacak. Durun size beraber kuralım biz de. Sonra alalım. Bakın iki tane görev devam etmekte diyor. Şimdi buraya geldik. Bekleyin. Bakın böyle bir ekran açıldı.
Bak burada buna asla tıklamayın. Tamam mı? Buna asla tıklamayın. Şimdi kapanacak. Biraz bekleyin. Tıklamayın buna. Bu boza. Tamam. Ay kendime çizgi attım. Şimdi bu böyle olduktan sonra şuradan çıkın. Eğer sizde altta halen indirme çubuğu varsa siz kapatmayın. Girmeyin buraya. Yani girin ama buraya sürümünüz eklenmiş olmaz buraya. Eğer altınızda indirme çubuğu varsa, eğer indirme çubuğu varsa altınızda bu halen, pardon. <laughs> Abi ne oldu? Neyse dur. Bu halen işte devam ediyordur demektir ve sürümün yüklenmez. Ama siz bunu kafaya takmayın. Bakın, bakın sürümümüz gelmiş. Optifine burada. Sonra oynaya tıklayın. Oynaya tıkladıktan sonra abi işler kolay. Şimdi buraya geç. Oynaya tıkladıktan sonra biraz süre bekleyin. Bu cihaza göre değişir. Bu ekranda işte çıkacak bir şeyler. Şimdi bu ekranda oyuna girerken normal Mojang Studios şeyi çıkacak. O yüzden çıkana kadar bekleyin. Her cihazı değişiyor yani. Her cihaz aynı çıkmıyor. Ama siz bekleyin burada. He, bu arada aşağıda abone olmayı unutmayın. Sizin için bir daha çekiyorum. Şimdi bakın burası geldi. Tamam, Mojang geldi abicim. Mojang geldiyse oyunun açılıyordur. Şimdi buradan yani istediğine tıklayabilirsin ama Realms kullanılmaz. Çünkü başka işte oturum açtık. Gerçek oturum açamıyorsunuz. Mojo Launcher'da çok kolay. İşte buradan sunuculara girersiniz. Tek oyunculu oynarsınız. Falan filan, bu size kalmış. Buradan dil ayarlıyorsunuz. Burada Türkçeyi ayarlayabilirsiniz. Sizde İngilizce olacaktır. Neyse görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.